İnşallah geç kalmadık ya.
Yok yok ya yetiştik yetiştik. Behçet ne yapıyorsun lan burada?
Evet. Bana bir sipariş verdiğini ya usta, onu getirdim.
Ne sipariş?
Oha, yumurtaya bak.
Ay inanmıyorum. Tamam, nasıl buldunuz mu?
Bak Mevlu usta, siz gittikten sonra adam çok pişman oldu. Ağlaya ağlaya verdi yumurtayı. Parasını bile zor verdim adama ama verdim adam. He, bu arada yengecim, biz değil ustam buldu yumurtayı. Ben getirdim sadece.
Çok teşekkür ederim. Bu cidden ne incesiniz ya.
Ne demek öğretmen? Lafı mı olur ya? Ne olacak yani? Eyvallah Behçet.
Sana da eyvallah usta. E, yengem afiyet olsun bu arada. Görüşürüz.
Teşekkür ederim, sağ olasın. Ay ağzım sulandı. Çok canım çekiyor.
Hemen. Buna.
Sedef.
Sen ne işin var burada?
Dur sakin ol. Bak. Seni alıp götürmeye geldim. Lütfen geçen yarım bıraktığımız vuslata engel olma. Gel benimle.
Bırak beni. Hiçbir yere gelmem seninle. Sen kandırdın beni. Bırak.
Lütfen. Bak bir şans daha ver bana. Söz veriyorum. Çok mutlu olacağız.
Bırak dedim bak, bağıracağım, bırak.
Bu kadar kolay mı ya? Ha? Önce umut ver. Sonra terk et. Ha? Yok ya. O kadar kolay mı? Bak ben her şeyi göze aldım. Ya benimle gelirsin ya da... Sakin ol. Bak çok mutlu olacağız. Tamam? Sonsuza kadar. Hadi. Gel benimle.
Sefer abi.
Ha?
Ne yapıyorsun, beni mi arıyorsun?
Yok oğlum, kim arayacağım? Sedef'i içeride göremeyince bakayım dedim buralarda mı diye.
Nasıl ya? Sedef mi yok?
Yok, yok değil. Yani içeride yok. Ben şimdi bulurum oğlum, sen merak etme.
Ya olur mu? Yürü birlikte bakalım.
Erkan, oğlum sen Filiz'i yalnız bırakma hadi.
Ya abi olmaz öyle, yürü.
Erkan!
Alo. Ha buyur Şenol kardeş.
Abla rahatsız ettim, kusura bakma. Abimden bir şey duyarsanız haber verin demiştin ya. O yüzden aradım.
Ha yok estağfurullah, buyur.
Abla senin birader otogardan iki kişilik otobüs bileti alırken görüldü. Ben sordum, İstanbul'a almış biletleri. Bir saat sonra otobüs.
Ne diyorsun sen ya? Tamam sağ ol kardeşim. Allah'ım ne olur düşündüğüm şey olmasın. Ne olur düşündüğüm şey olmasın.
Getir amcaoğlu. Heh, getir getir.
Ya siz vallahi delisiniz. Allah aşkına nişan arasında sana da yumurta mı yapılır? Çağıracaklar birazdan sahneye.
Yapılır canım yapılır. Bekleyiversinler acık. Ne olacak?
Aynen. Niye yapılmasınmış? Ayrıca nişanlananlar da burada.
Tamam sen hadi amcaoğlu yak yak. Yak da kıralım yumurtayı. Yak hadi yak.
Halledeceğiz.
Allah! Vallahi kaynanamız seviyormuş he. Nişana diye geldik. Hayatımızda ilk kez deve kuşu yumurtası yiyeceğiz, iyi mi?
Aha da burada minnoşumun yumurtası.
Ne oluyor ya?
Hırsızlar! Yumurtamı çalmışsınız. Hırsızlar!
Yavaş gel.
Ne diyorsun Kazım dayı sen?
Ne diyor mu var mı ya? Gizlice yumurtayı çalıp çiftliğimden yerine bir de para koymuşsunuz. Sanki sizden para istiyormuşum gibi.
Taner ne diyor bu adam?
Usta, bütün suç benim. Yengem böyle olunca dayanamadım. Hakkı neyse verdim ama parasını.
Hayır bütün suç onun değil. Ne yaptıysak beraber yaptık.
Kusura kalma usta. Özür dilerim.
Tamam Kazım dayı anlaşıldı bak mesele anlaşıldı. Ama bak çocuk bırakmış parasını yani neyse bırakmış ödemiş. Sen sonuçta bu yumurtaları satıyorsun değil mi? Satıyorsun. Eğer bir eksik gedik varsa söyle üstünü tamamlayalım biz senden bu yumurtaları alalım.
Ha?
Olmaz. Dünyayı da verseniz size hiçbir şey vermem. Geçen sene oğlumun düğününde dediklerinizi unuttun mu sandınız ha?
Ay sen Allah aşkına ne kadar kinci, ne kadar görgüsüz bir adam çıktın ya. Al yumurtanı git. Hadi.
Alacağız tabii. Bir dakika, bir dakika. Sizi tanıdım. Siz benim yavrulardan bir tanesini çalan çocuklarsınız. Kamera kayıtlarından tanıdım sizi.
Ne diyorsun dayı sen?
Veysel'im bir dur.
Dur dur amcaoğlu dur bir dur sakin bir dakika.
Yalan mı ha? Yavru kuşlarımın birini alıp gitmediniz mi?
Baba vallahi biz çalmadık.
Yolda gördük baba, yemin ederim çalmadık.
Veysel'im ben biliyorum. Ya çocuklar yolda deve kuşu yavrusu bulmuşlar. Beslemek için de almışlar. Yani öyle çalma falan yok.
Bana bak. Alın yumurtanızı gidin. Nişandan sonra yavrunuzu getireceğim. Defol!
İyi şimdi...
Müsait olunca getirirler emmi. Sen strese girme.
Çocuklar gel bakayım. Gel gel.
Ha? Ne yaptın abi, bulabildin mi?
Yok oğlum, hiçbir yerde yok.
Hay Allah'ım ya, ya nasıl ya? Ya nereye kaybolur bu kız?
Kim?
Kiraz Hanım. Bu- buyurun Kiraz Hanım, buyurun.
Alo, Sefer. Sedef yanınızda mı?
Yok, biz de onu arıyoruz her yerde.
Çabuk otogara gidin. Abim Sedef'i kaçırıyor olabilir. Çabuk otogara gidin, çabuk otogara gidin.
Ne?
Abi ne olmuş?
Abim Sedef'i İstanbul'a götürüyor Sefer. Çabuk otogara gidin.
Ya abi ne olmuş bir şey desene. Neredeymiş Sedef?
Tamam, tamam.
Ne?
Yok oğlum, bir şey yok, bir sakin ol. Tamam, Kiraz Hanım'ın yanındaymış.
Nasıl ya? Daha yarım saat önce buradaydı Sedef.
Oğlum, kadın da onu anlatıyor işte. Sedef'in başı dönmüş. Kiraz Hanım'ı aramış. O da hastaneye götürmüş. Serum yemiş, şimdi iyiymiş ama bir şey yok.
Vallahi korktum abi ya.
Korkma Erkan'ım, tamam. Hadi sen Filiz'in yanına git. Bugün yalnız bırakmak olmaz. Ben de Sedef'i alır gelirim, tamam.
Tamam. Tamam bak geç kalmayın abi ha.
Tamam oğlum, esas siz acele edin. Hadi.